Diyor ki Allahü Teala o kitaba, Tevrat'a İsrailoğulları için şu kararımızı koyduk. Yeryüzünde iki kere fesat çıkaracak ve büyüklendikçe büyükleneceksiniz. Birincisinin vakti gelince savaş gücü yüksek kullarımızı üzerinize saldık. Salacağız demiyor, saldık. Yurtlarınızı didik didik ettiler. Bu gerçekleşmiş bir sözdür. İşte Babil sürgünü. Sonra sizi tekrar diğerlerine üstün hale getireceğiz. Mallar ve evlatlar vereceğiz. Askeri açıdan daha güçlü kılacağız. Mesela deniyor ki ikinci sürgün oldu, o da Romalıların sürgünü. Hayır, askeri açıdan daha güçlü kılacağız dediğine göre o zaman Romalılardan güçlü bir askeri konumları yoktu. Ama bugün dikkat ediyorsanız İsrail askeri açıdan dünyanın en üst seviyesinde. Çünkü dünyanın süper güçlerinden olan Amerika onun arkasında. Silah fabrikalarının hemen hemen tamamına yakını onların kontrolünde. Bütün dünyada zenginler onların kontrolünde. Hak hukuk tanımadıkları halde kimse kalkıp laf söyleyemiyor. Bak diyor, sonra sizi tekrar diğerlerine üstün hale getireceğiz. Mallar ve evlatlar vereceğiz. Askeri açıdan daha güçlü kılacağız diyor. Hatta en güçlü kılacağız. O şekilde de anlam verebilir. Ve cealnâkum ekthera nefîrâ. Ordu gücü diyelim. Ordu gücü açısından en üst seviyede kılacağız. Şimdi bugün bir baksanız buna çok rahatlıkla en üst seviye diyebilirsiniz. Peki ne olacak o zaman? Diyor ki iyi davranırsanız, ben size bu gücü verdim, kuvveti verdim. İyi davranırsanız iyiliği kendinize yapmış olursunuz. İyi davranıyorlar mı bugün? Hiç kimsenin iyi demesi mümkün olmayan bir davranış içindeler. Yani bir savaş hukuku yok. Yani bugün insan hukuku yok. Hiçbir şey yok. Bütün şeyleri yerle bir ettiler. Kendilerini savunmaları imkansız. İyi davranırsanız iyiliği kendinize yapmış olursunuz. Kötü davranırsanız o da kendinize olur. Yani kendi aleyhinize olur. Ama yeryüzünde fesat çıkarmanızdan dolayı son tehdidin zamanı gelince, ki ben şahsen artık geldiğine kesin inanıyorum. Bir dağın zirvesine çıktığınız an atacağınız her bir adımda aşağıya inersiniz. Eğer adımlarınızı kontrol edemezseniz yuvarlanırsınız, canınızı da kaybedersiniz. Son tehdidin zamanı gelince sizi üzüntüye boğsun. O mescide, Beyt-i Makdis'e ilk girenler gibi girsinler. Babil sürgününde girenler gibi. İlk girenler gibi girsinler. Ve yükselttiğiniz her şeyi yakıp yıksınlar. Siz finansal gücü, askeri gücü bu. Hepsi bitecek. Hiçbirisinin bir anlamı kalmayacak diyor. Yıksınlar diye tekrar güçlü kullarımızı üzerinize salacağız. Güçlü kullarımızı üzerinize salacağız diyorsa Allahü Teala kimi saracak bilmiyor. Umarız ki Cenab-ı Hak bizi sarar.